Bob Gaming'den herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online oynuyoruz. Bugün <clears throat> Hydra jetine bakacağız arkadaşlar. Bu jet soygun update'inde yeni geldi. Soygun update'inde gelmişti. Bu Hydra jeti de Human Labs Heist'inde 3. olarak Hydra görevinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kullanışına, silahlarına, hızına bakalım. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir şekilde nereden kaldırırsanız kaldırın, helikopter modunda şey yapıyor, kalkıyor. Bu şekilde helikopter modunda ilerliyorsunuz arkadaşlar. Kontrolleri helikopter modunda helikopterlere göre çok daha zor arkadaşlar. Hemen bakın şurada bir tane araca kilitlenmiş, ona hemen roketleri gönderelim. Patlattım. Evet arkadaşlar. Ve önerim, eğer aceleniz varsa sakın panik yapmayın. Çünkü mesela atıyorum Smuggler Plane geldi. Savage videosunda da duymuşsunuzdur. Hemen ona yetişeyim diye bu da yeni kalkarken hemen basarsanız normal şey moduna, jet moduna basarsanız şu şekilde, bu sağ oka bastığınız zaman bu arada jet moduna geçiyor. Hemen kalkar kalkmaz basarsanız daha herhangi bir şekilde hız yapmadan şey yaptığınız için bu moda geçtiğiniz için direkt yere çakılıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Biz şimdi hızına bakacağız. Benim yani onları daha sonra arkadaşlarımla da karşılaştırırım. Şu anda açık bir arkadaşım yok. Saat de bayağı geç. Saat şuradan hemen bakayım. 4. Sabah 4. İşte o yüzden daha sonra da onlara arkadaşlarımla bakabiliriz. Bir tane özel jet çalarız. Bir de Hydra'yı yanında götürüp kaldırırız onları. Hangilerinin daha hızlı olduğunu siz karar verirsiniz arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi Hydra'yı size böyle tanıtmış oldum. Yine 3 tane savaş modumuz var. Kitlenenler, kitlenmeyenler ve taramalılar. Aynı şekilde bunun mermileri de patlıyor. Şöyle göstereyim hemen. Bakın patlıyorlar. Eğer birine böyle köprü altındaki birini mesela Hydra özel jetle öldürmek çok zordu biliyorsunuz. Köprünün altına girip şöyle tarayıp hemen dikkatlice çıkmak gerekiyordu. Ama ille de köprü altındaki birini öldürmek istiyorsanız şu şekilde helikopter modunda tekrardan sağ oka basarak helikopter moduna geçtiğiniz zaman böyle hızlıca aşağıya inip mesela şu içeriye tarayabiliyorsunuz. Normalde F16'da bunu daha zor yapıyordunuz ama bununla çok daha kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sağ sol sağ sol yaptığınız zaman, özellikle bu şekilde içeriye girdiğiniz zaman Bakın iyice içerileri tarıyorum şu anda bu oyunda. İçeride biri varsa mutlaka ölürdü zaten. Hemen şöyle indirelim. İndirmeye dikkat arkadaşlar. Kendi kendine kalkıyor gördüğünüz gibi. İndiğinden tam emin olun. Öyle inin. Çünkü eğer şu mesafede bile atlarsanız bazen patlayabiliyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim tıklamayı unutmayın. Ve kesinlikle abone olmayı unutmayın.